Kendimizi dışarı attık dostlar. Neredeyiz? Denizli'deyiz. Denizli'yi keşfedeceğiz. Değerli dostlar, güzel insanlar, neredeyiz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Neredeyiz? Bugün Denizli'deyiz. Türkiye'nin Ege bölgesinde bulunan Denizli 2024 TÜİK verilerine göre nüfus 1 milyon 62 binden biraz fazla. Aslında benim bugün Saraybosna'da olmam lazım. Yani Bosna Hersek'te olmam lazım. Peki ben niye buradayım? Onu biraz anlatalım. Arkadaşlar ben ara ara hacamat olan bir insanım. Ara ara hacamat olurum, sülük olurum. Çünkü faydasına çok inanıyorum. Bursa'da gidiyordum, bir arkadaş hacamata gidiyordum. Aslında çok da güzel hacamat yapıyordu. Ama ne dese o günü hacamatı güzel yapmadı. Kupaların çok beklemesinden dolayı biraz tahriş oldu vücudunda. Bir kupanın yerine tahriş oldu abi. Biraz yanık oldu. Ondan dolayı gitmek nasip olmadı. Bir şey yaparken en iyisi en iyi bir şekilde yapmak lazım. Arkadaş çok iyi yapıyordu ama o gün niye öyle oldu? Ben de anlamadım. Şimdi bizim tiyatroda, oyunculukta şöyle bir şey var. Bizi yetiştiren hocalardan bir tanesi, biz böyle sahneye çıkarken, yani karakteri oynarken elinde değneği vardı. Ara sıra böyle değneği şeye fırlatırdı, sahneye fırlatırdı. Yani bu oyuncunun dikkati dağılır mı, dağılmaz mı diye. Yani şuraya geldik. Konfüçyüs'ün dediği gibi dikkatli olanlar az yanarmış. Yahu kardeşim dikkat etmek lazım. Yani bir şey yaparken oraya odaklanmak lazım. Eğer oraya odaklanmasan, bir telefon gelse telefona baksan, bir müşteri gelse müşteriye baksan olmaz. Bütün gücünle oraya odaklanman lazım. İnşallah bundan sonra daha dikkat eder. Bu videoyu da izleyeceğine eminim. Dikkat edelim. Daha iyi olalım. Neyse, ondan dolayı Saraybosna'ya gidemedik. Her şeyden bir hayır var diyelim. Biraz Denizli'yi keşfedelim dostlar. Denizli kebabı yiyeceğiz. Denizli kebabını çok merak ediyorum. Epey de Türkiye'de yokum biliyorsunuz arkadaşlar. Ama hakikaten oteller çok pahalı. Ya 7 ülke gezdik, bu kadar pahalı otel görmedim. Ha, Bakü'de biraz pahalıydı. Ondan sonra Kazakistan'da biraz pahalı ama burada da çok pahalı be kardeşim ya. Gerçekten oteller dehşet pahalı. Ya 1500, 2000, 2500 yani nedir hacı? Niye bu kadar pahalı? 800 TL bulduk ama kardeşim onun da banyosu ufacık bir şey, giremiyorsun. El yüzü yıkayacaksın, musluklar bilmem ne. Baba olmaz olmaz. Neyse. Hakikaten Türkiye'deki yemekleri çok özlemişim. Biraz ne yapacağız? Burada biraz Denizli'nin meşhur yemeklerini yiyeceğiz baba. Bakın 7 ülke gezdim. Hakikaten Bizim Türkiye gibi güzel yemek yapan yok. Şahane yemekler var baba. Biraz o yemeklerden yiyelim devam ki. Şöyle gidelim biraz. Abiler burada çalışıyor. Ya baba ne olsa çalışmadan olmuyor, olmuyor. Denizli'nin meşhur yemeklerine bakınca öyle zannediyorum ki halayın başını yani başrolde oynayan denizli kebabı ya. Denizli kebabı yiyelim. Bir çaput aşı var. İşte zeytinyağlı patlıcan gömme var. Ama kebap çok önemli. Bu tarafa doğru gidelim arkadaşlar. Burada kuyumcular var. Bunlar da yazın kurutuyorlar, kışın yiyorlar. Evet, eskiden tabii eskiden insanlar bunları çok tüketirlerdi. Abi yazın patlıcanı, domatesini kurutuyorsun, kışın yiyorsun. Doğallık her zaman önemli. Baharatlar önemli, doğallık önemli. Kale içi burası galiba. Şu aşağı inelim. Buralar tarihi yerler. Bu Tarsus'ta çok satılıyor bu fındıklar. Burası da kale içi. Girelim. Altın çok önemli. Daha önce demiştik. Kale içini biraz gezelim.
Mendiller 10 lira.
Mendiller 10 lira kardeşim benim. Tarihi bir yer. Bakalım neler var. Kardeş meyveleri koymuş. Burada da halka tatlı var. Güzel bir helva yemek isteriz. Bu adamlar 1938'de falan helva yapıyormuş. Öyle. Selamünaleyküm. Var mı abi helva? Helva var mı? Selamünaleyküm, kolay gelsin. Bunlar ne helvası ablacığım? İrmik helvası. Ne var bunun içinde?
Nasıl ne var?
İçinde un var, şeker var, değil mi? Evet. Başka. <laughs> Neyse. Tamam. Burada aslında dostlar şu helva güzel. Bir helva yiyelim. Helvadan sonra artık yemek yeriz abi. Burası eski bir yer. Selamünaleyküm, kolay gelsin. Ablacığım şu irmik helvası mı? Evet. İçinde ne vardı bu irmik helvasının? Evet. Süt. Tamam. Bir porsiyon alabilir miyiz? Burada yiyecek yer var değil mi? Dışarıda yiyebiliriz.
Kasada boyları var. Bir bakın.
Kasada?
Kasada boylar var.
Helva yemek için şöyle boylar varmış. Bize şu boy yeterli. Herhalde. O küçük boy alalım çünkü tadı nasıl olduğunu bilmiyoruz. Tamam. Çay falan veriyor musun? Var mı çay?
Buradan fişinizi kesin.
Ha, önce para vereceğiz. Önce para vermemiz lazım. Tamam. Bir çay alalım. Açık bir çay. Tamam. Dışarıdan alacağız. Merak ettik bunlar nedir diye. Bunlar incir tatlısı varmış dostlar. Bu farklıymış ya. Öyle güzel güzel.
Böyle tepside. Bir tepsi zaten burada. Şöyle bir helva geldi arkadaşlar. 1938'de Hacı Şerif. Evet. Ama bakalım tadı nasıl? İrmik helvası Hacı Şerif buranın. Bir de tabii şeyin içinde dondurma var. Yani dondurmanın üstüne helva dökmüşler. Bakalım bismillah. Aslında güzel, beğendim. Dondurmalı olması güzel. Böyle ben çay istiyorum.
Çay gönderiyorlar.
Evet. Böyle içinde dondurma var. Ve tadı da çok lezzetli, ben beğendim. Hakikaten hakkını vermişler. Hakikaten çok güzel ya. Eyvallah kardeşim, sağ ol. Böyle de tahin varmış. Hakikaten tadı çok güzel. Bu irmik helvası genelde dondurmayla çok güzel gidiyor arkadaşlar. Güzel.
Saatinde güzel olur.
Ya görüyor musun? Sırayla gelin. Tak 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 sırayla baba. Dondurma çok güzel. Dondurmayı beğendim ama servis çok zayıf arkadaşlar. Dondurma güzel. Hakkını vermişler. Özellikle irmik helvasının böyle dondurmayla olması çok güzel. Nefis böyle dondurma ne yapmışlar ve dondurmanın üstüne irmik helvası koymuşlar. Doğal bir şey yani tatlı yerken doğalını yemek lazım. Umarım doğaldır. Yalnız servis çok zayıf hacı. Servis çok zayıf. Yani bir tarçın geldi, bir su geldi, bir şey geldi. Çay istedim, çay daha gelmedi. Servisin biraz daha hızlı olması lazım tabii. Abi çok güzel ya, çok lezzetli. Gerçekten hakkını vermişler bu adamlar. Bizim bir çay var dostlar, çay. Geliyor mu? <laughs> Mesela burada abi peçete eksik. Peçete de olabilirdi. Abi işte eksikler var. Eksikleri söylemesek de olmaz. Peçete eksik mesela. Peçete yok.
Eyvallah, sağ olasın.
Teşekkür ediyorum. Selamünaleyküm. Böyle genelde abi Denizli'de böyle meyve suları var ama evet böyle göstererek de abi.
Gösterebilirsin. Şöyle bak beyefendi, şöyle.
Bunlar nedir abi? Selamünaleyküm. Hangi meyveler var burada? Ay ben içmeyeceğim, sağ olasın.
Abi vişne var, elma var, mango var, çilek var, orman meyvesi, karadut, limon, karpuz.
Ne güzel. Evet. Ne kadar bunlar abi?
Abi şöyle 25 lira. Şöyle 40 lira.
Kendiniz mi yapıyor? Nereden geliyor bu?
Bunlar öz abi bunlar.
Hazır.
Hayır, özü.
Özü.
Aynen. Sadece şu hariç.
Meyvenin özü mü bunlar?
Ha tabii meyvenin özü. Bu Denizli'de yaygın bir şey yani.
Öyle mi? Denizde doğru, birkaç yere daha gördüm ben.
Evet, Denizli'de yaygındır bu. Bir de Aydın bölgesinde yaygın.
Yaygın. Aydın değil mi? Eyvallah abi, sağ olasın. Teşekkür ediyorum. Kolay gelsin abi, sağ olasın.
Teşekkürler, saygılar.
Tabii o meyve suları ne kadar doğal olduğunu bilmiyorum. O denizin çok yerinde var. İnşallah doğaldır çünkü bir şey yaparken doğalını tüketmek lazım. Eğer yapay olursa, katkılı olursa, kimyasal olursa bu çok kötü. Neyse dostlar, Denizli'yi keşfedelim. Güzel bir helva yedik. Bravo. Helvanın hakkını vermişler hacı. Şekerciler güzel. Yani o helvanın o üzerindeki dondurmayla birlikte o helvayı tükettiğin zaman bravo diyorsun, hakkını vermişsindir. Servis kötü. Servis kötü kardeşim. Çay içemedik ya. Ya kardeşim sen helvanın yanında çay getirsene ya. Ya çay sonra gelecek. Bir peçete geliyor. <laughs> Bir bilmiyorum tarçın geliyor. Bir mendil geliyor. Abi olmaz. Daha iyi yap şu servisi. İnşallah daha da iyi olur. Evet, biraz böyle. Burası Bayram Meydanı arkadaşlar. Herhalde öyle diyorlar. Vakti zamanda insanlar buraya geliyormuş. Şöyle buraya geliyorlarmış. Burada bayramlaşıyorlarmış arkadaşlar. Bayram Meydanı burası. Denizli'nin ekonomisine baktığımız zaman ekonominin yapı taşlarını tarım, hizmet sektörü, sanayi ve turizm oluşturmaktadır arkadaşlar. Ne olmuş abi buraya? Buraya ne olmuş böyle? Atmışlar. Çöpleri möpleri atmışlar. Her neyse baba bir yemek yiyelim. Devam ki. Arkadaşlar ne anlatıyordum ya ha? Yani yurt dışında tabii ki güzel yemekler var. Ama bizim bu ülkeye kadar güzel yemek yapan yok ya. Bu şahane yemekler ne olacak? Yiyeceksin abi. Bir daha gelmeyeceksin. Selamünaleyküm. Ne haber yakışıklı, iyi misin? Var mı abi Denizli'nin kebabı? Selamünaleyküm. Denizli. Abi nasılsın?
Şükür abi, sen nasılsın?
Allah razı olsun. Denizli'nin meşhur kebabı bu mudur?
Budur.
Baba gir oraya sana zahmet. Nedir abi özelliği bunun? Çok merak ettik.
Bunun özelliği, müşterimiz yağlı, yağsız, az yağlı nasıl severse biz ona göre hizmet veririz.
Değil mi?
En büyük özelliğimiz bizim, bizde çatal bıçak olmaz.
Öyle mi?
Parmaklarla yediririz.
Doğru. <laughs> Daha lezzetli oluyor değil mi?
Doğa. Aynen. Kebabın yanında biz güzel seçtiğimiz domateslerden, soğanlarımızdan söğüş tarzı hazırlarız.
Allah razı olsun. Evet.
Onlara bile çatal bıçak vermeyiz. Nasıl olur? Parmaklarla olur.
Evet. Babadan oğula.
Babadan oğula. Zaten sloganımız da o. Babadan oğula gelen lezzet.
Evet.
Kebapçı Murat.
Doğru. Ne kadar alalım abi? Bir kişilik ne kadardır abi?
Bir porsiyon 250 gramdan başlar.
250 gram çok.
Çok değil. Bir saniye.
Çok.
Önce bir kendimizi izah edelim.
Heh. <laughs> Doğru söylüyorsun.
Bu 250 gram dediğimiz zaman löp olarak 250 gram gelmez.
Evet.
Et, kemik, yağ hepsi beraber tartılır, sıyrılır, o şekilde gelir. Bu da ortalama 180-185 gram ete tabidir.
Öyle mi?
Evet.
Taze mi abi? Bunlar günlük mü yapılıyor?
Tabii günlük. Günlük. Her gün standart biz burada 4 kuzu 5 kuzu atarız.
Hı. Evet.
İşimizin yoğunluğuna göre çok yoğunsa Arkasından yarım kuzu, bir kuzu daha takviyeli gideriz.
Takviye. O ne eti şey? Ne eti bu abi?
Kuzu.
Kuzu eti güzel.
Kuzu tam.
Kuzu olması güzel.
Aynen kuzu.
Kuzuya bayılırız abi.
Büyük baş değil, kuzu. Pamuk gibidir, yumuşacıktır.
Kuzu eti. Pamuk.
Tabii bu bir de müşterimizin damak zevkine bağlıdır. Mesela şu parçam benim
Evet.
kemiklidir.
Kemikli.
Bunu hemen alacağız. 4'e 5'e bölüvereceğiz.
Evet.
Kemikli. Pirzola kısmıdır bu. Kaburga kısmı.
Abi fazla et olmaz ama kemik olunca.
Efendim?
Kemik olunca ne yiyeceğiz mesela?
O onun orantısı. Onun orantısı kimde başlıyor?
Evet.
Ustanın sihirli parmaklarında başlıyor.
İnşallah. Ama ben etli istiyorum abi.
Siz etli istiyorsunuz.
Etli böyle bir de kuyruk yağlı oluyor ya. Evet.
Kuyruk yağı değil, biz ona çıtır yağ deriz.
Çıtır yağ.
Şu kaburganın üstündeki yağ biz çıtır.
Kurumuş kuyruk yağı gibi.
Çok yaşayın.
Çok güzel.
Tam da öyle.
Tamam. Ben iyiyim abi. Epeydir.
Tamam.
Dostlar biliyorsun epeydir yurt dışındaydık. Ya yemek özledik ya. Yani bu güzel ülkemizin yemeklerini özledik.
Yani bugün sizin hasretinize biz burada son verdik.
İnşallah. Baba sen şöyle güzel bir şey yap. Etli olsun.
Tamam.
Tamam mı? Yağlı olsun böyle.
Tamam.
Yanına yeşillik olsun. Tamam mı?
Onları arkadaşlarım servisimizden açar.
Çünkü evet onlar sen kardeşini ayarla. Ben şu arada bir yerde oturayım.
Sana sadece parmaklarına yemek kalır.
O kadar iddialısın.
O kadar da iddialıyız.
Eyvallah.
Neden iddialıyız?
Eyvallah ustam.
Babadan oğula geldiğimiz için iddialıyız.
Babadan oğlum. Kaç senedir ustam burada?
Çekirdekten yana biz buradayız. Yani biz çekirdekten yana buradayız.
Çekil. Buradasın değil mi?
Öyle hani sonradan aşma değil.
Evet.
Çekirdekten yapı.
İnsanlar buraya geliyorlar.
Küçüklüğümüz aynen. Küçüklüğümüz etin içerisinde geçti. Neyin ne olduğunu biliyoruz.
Çok pahalı mı ustam et fiyatları?
Müşterilerle. Yani şöyle söyleyeyim.
Çok pahalı olmasın.
Yani çok pahalı değil aslında.
Evet.
Yani dışarıdan kıyas yaptığımız zaman bir köfte, bir sakatata nazaran bizim denizli kebabı uygun. Gerçekten uygun.
Evet. Tamam.
Şurada fiyat listemiz var. Göstermek isterseniz onu da gösterirsiniz.
Nerede?
Hemen şurada.
Ha burada fiyat listesi var.
Aynen evet.
4 denizli kebabı 400 TL.
Evet. Bir porsiyon 250 gram.
5 denizli kebabı 800 TL. Evet 1600. Kuzu kelle 400. Bu ha 1 kilo değil mi?
1 kilo.
Evet.
Evet.
Yani şöyle bir şey tabii dostlar, yani yurt dışına göre çok pahalı. Gerçekten yurt dışına göre çok pahalı.
Bizim burada da fiyatlar, et fiyatları çok pahalı.
Evet tabii burada et fiyatları çok güzel.
Sıkıntımız o.
Doğru.
Evet.
Kırgızistan'da en son çekim yapmış Kırgızistan'dan herhalde. Orada et fiyatı 210 lira, 220 lira falan. Burada et ne kadar ustam et fiyatı?
Buralar yani şu an mesela 1 kilo etin fiyatı, yani şöyle gerçekten güzel bir et yiyeyim derseniz 700-800 liradan aşağı değil.
500-600 var mı? Hı hı. Çok çok çok.
Evet.
Neyse yiyelim bir ya, merak ettim ben.
Tabii ki.
Öyle tabii ünlüler de gelmiş arkadaşlar burada. Baktığın zaman. Dostlar burada tabii çatal kaşık yok burada. Elle yiyeceksin. Aslında tabii et elle daha güzel yenir. Ben de genelde hep elle yerim. Şöyle yapalım abi. Böyle doldursun.
Kuzu eti demiştiniz.
Kuzu eti abi.
Denizli'ye özgü denizli kebabı dediler arkadaşlar. Böyle bol yağlı istedim. Çünkü doğal yağ olduğu için çok faydalı. Etler bu şekilde abi. Bakalım. Evet, şöyle yaptık dostlar. Bakalım bir tadına. Hakikaten. Tadı güzel, lezzetli. Yağlı olması iyi. O etin lokum gibi olması, böyle erimesi hakikaten güzel. Kuzu eti olması ayrıca çok güzel.
Şimdi şöyle yapalım mı? Baharat seven müşterilerimiz olursa şu karışımı ben kendim yapıyorum.
Evet. Öyle mi?
Kendi özel karışımımdır bu benim.
Tamam.
Ama bazıları böyle sade seviyor. O yüzden çok fazla bir şey söylemiyorum.
Evet.
Ama şu baharatı da denemelerini tavsiye ederim.
Denemekte fayda var. Tamam. Normalde gazoz içmem de ama Denizli'ye özgü dedi. Başka yerde yoktu. Bir tane içelim o zaman. Acı. Ette bir denge var yani. Hakkını vermiş. Güzel. Gelirken mutlaka yağlı olsun. Türk kahvesi söyledim böyle. Bakalım. Vallahi güzel. Yemek de güzeldi. Kahve de güzel. Yemekten sonra kahve iyi gelir. Denizli'nin meşhur kebabını yedik. Kebap güzel. Hakikaten çok beğendim. Ondan sonra bir kahve içtik. Güzel. Gazoz vardı. Gazoz az içtim. Yani normalde gazoz içmiyorum ama Denizli'ye özgü dedi. Ben dedim hani az da olsa biraz içeyim dedim. Dostlar, bir denizli kebabı, kahve, gazoz 460 TL. Gerçekten abi Türkiye çok pahalı ya. Yani gerçekten abi bu nedir ya? Ya yurt dışında ben bu kadar pahalı bir şey görmedim ya. Ya 7 tane ülke gezdim, böyle pahalı görmedim. Ciddi söylüyorum. Yani bir tane yemek yiyorsun 460 TL. Abi ne olacak ya? Gerçekten çok pahalı. Bak samimiyetle söylüyorum, çok pahalı abi. Türkiye aşırı pahalı ya. Bu canım ülkem, bu güzel ülkem niye bu kadar pahalı? Abi otelde kalıyorsun. Otel pahalı. Yani 1500, 2000, 2500, 3000. Ya bu nedir abi ya? Bilmiyorum abi. Ne yapacağız bilmiyorum. Pahalı yani. Neyse hacı 2 günde bir böyle saçlarına çörek otu yağı sürüyorsun. Keyfine bakıyorsun, devam ediyorsun. Ne yapalım baba, devam ki. Çıkmaz demeyin, şanssızı deneyin.
Diyor deli mi diyor? Niye bu sana sarılıyor?
Hikaye öyle şeyler çıkmaz deme falan. Ya geç bunlar abi, ne çıkmaz ne şey. Neyse dostlar. Biraz da Çınar tarafına gidelim.
Evet dostlar, Denizli horozu. Şimdi Denizli deyince akla horoz geliyor ya da horoz deyince akla deniz geliyor. Şimdi Denizli horozun özelliği uzun ötüşü ve ahenkli olması. Yani burada farklı bir şeye denk geldik ya. Bu nedir Allah Allah. Bir dakika. Aa, abi burada şeyler satıyor burada. Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Allah Allah.
Arkadaşlar 3 tane tespihim var.
Kolay gelsin abi.
3 tanesine 100 lira var mı?
3 tanesine birden 100 lira istedim abi. Bu şekilde.
Ne çekimi yapıyorsun usta?
Abi YouTuber. Sıkıntı olur mu? YouTuber abi. YouTube atacağım.
Plastik abi bunlar.
3 tanesine 100 lira var mı? 100 geldi, 120'si var mı? 100 liraya sat. Yok.
Akşam bizim orada da mezat var. Gelebilirsin.
Nerede abi?
Nerede? Burada sağa dönüyor.
Tamam.
Tekrar sağ yapın. Hemen şurada abi.
Arkadaşlar.
Tamam.
Bu Rowenta çalışır. 100 lira var mı?
Saç kurutma makinesi 100 lira isteniyor.
Çek. 100 liraya.
100 lira geldi.
Buradayım.
Bir dakika bizde de var. 100, 120 var mı abi?
120'si olan var mı? 120 geldi, 140'ı var mı?
140 lazım bize. 120 salondan.
140'ı yoksa 120'ye.
140'a var yazarsan.
Saat. Saat. Tıp. İşçi Mustafa abi 120. Arkadaşlar bir tane ayağa takılan hal hal. Pirinç malzeme hal hal. İki tane Selçuklu motifli küpe. Penez, büyük penezler tarzında yapılmış iki tane küpe. Üç tane, dört, pardon. Şöyle el yapımı, el örme, üç tane de cep telefonu çantası var. Hepsine küpelerle beraber hal hal da dahil. Hepsine 100 lira var mı?
Hepsine birden 100 lirası var mı?
100.
Küpeler, hal hal, 3 tane el yapımı örgü çanta.
Çek.
Hepsine birden 100 lira.
Dem.
Varsa çektiğimiz
Arkadaşlar 4 tane saatim var.
4 tane kol saati.
Kol saati şu bir. Şu bir. Şu iki. Bu iki. İki tane de şu şekilde saatimiz var. 4. Dördüne 200 lira var mı? O değil mi?
Dördüne birden 200 lira istedim.
Dördüne 200 lira var mı?
Abi yakından bir görsek biz de hemen. Dostlar şunlara bir bakalım. Dördüne birden 200 lira isteniyor abi.
Var mı dördüne 200 lira?
Çalışıyor değil mi bunlar?
Pil takılacakmış, pil.
Sadece pil takılacakmış abi.
İkisinin kordonu yok. Pilleri takılacak.
Şu pil takılacak. Şu pil takılacak. Şu pil takılacak. Şunu sadece...
Evet dostlar, güzel bir yer aslında. Burada evden getiriyorlar işte, ne kapkaçak ne getiriyorlar, şudur bu getiriyorlar.
Dördüne 200 lira var mı?
Burada açık artırmayla satıyorlar. Bence bu iyi bir şey.
Çek.
Güzel yani.
Teklif olan var mı? Çektim.
Dostlar, Çamlık Mesire alanı burası. Serin bir yer. Ağaçlık, ormanlık. İnsanlar böyle kendini dışarı atmışlar abi. Piknik yapıyorlar. Oturup sohbet ediyorlar, çay içiyorlar. Güzel yer. Yani o şehrin sıcaklığından çıkıp böyle serinlik yere gelmişler. Güzel yer abi. Ailecek gelmişler böyle. Oturuyorlar, çay içiyorlar, yemek yiyorlar. Piknik yapıyorlar. Güzel bir yer. Serinlik geldi ya. Oh be. Allah'a rahatladım ya. Evet dostlar, biliyorsunuz Kırgızistan'da deve eti yemiş. Çok güzel. Ama burada yorgun, deve çok yorgun ya. Böyle mesire alanında küçük bir hayvan bahçesi var. <laughs> Evet. Vay be. Keçi sütü bu arada çok faydalıdır ha. Süt içtiğin zaman keçi sütü için. <laughs> Be. Tavus kuşu. Tavus kuşunun sesi çok farklıdır ya. Çok acayip sesleri var. Rengarenk. Baktığın zaman Rabbim o kadar mükemmel yaratmış ki. Rengarenk. Selamünaleyküm. Abi şu renge bakar mısın ya? Allah'tan başka kim yaratabilir ya? Mükemmel renkleri var tavus kuşunun ya. Kendimizi böyle ara sıra tabii ormanlara atmak lazım. Buranın havası çok temiz arkadaşlar. Yani şehirden uzaklaşmak lazım. O egzoz dumanlarından, o kokudan uzaklaşıp böyle biraz dinlenmekte fayda var arkadaşlar. Şehire yaklaşık bir 10 dakika falan 18 TL veriyorsun. Böyle Çamlık mesire alanına geliyorsun. Bakın burada spor aletleri de var. Sabah bence buraya yakın olanlar buraya gelip bir spor yapmaları gerekiyor. Bir koşmaları gerekiyor. Cumartesi, pazar günleri abi çoluk çocukla birlikte geleceksin buraya. Ormana geleceksin. Ne bileyim piknik yapacaksın. Ondan sonra yiyeceksin, içeceksin, sohbet edeceksin. Oyunlar varsa oyunlar oynayacaksın. O şehirden çık çık. Evet.
Böyle ormanın içinde böyle kafeteryalar da var. Kafeterya, yemek yerleri de var. Su da var. Tedbirli mekanda ferahlık vardı dostlar. Gezmek lazım. Güzel yani. Doğa çok güzel. Doğayı korumak lazım. Dediğim gibi o şehrin dumanlarından, egzoz dumanlarından, stresinden biraz uzaklaşıp böyle yerlere gelmek lazım en azından. Burası Çamlık Mesire alanı.
Sonraki videoda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çok teşekkür ederim.